Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde alanlarımızı, verilerimizi, seç, e, sorgularımızdaki getirdiğimiz kayıtlarımızı sıralamayı nasıl yapıyoruz? Bundan bahsedeceğiz. New query diyerek hemen vakit kaybetmeden başlıyorum. Diyorum ki ilk olarak tabii ki de kullanım şeklini yapacağım ben. Kullanım şekli olsun. Kullanım şekli iki nokta dedim. Kapattım. Evet. Neden bahsediyoruz? Ona bakalım. Şöyle hemen başlayalım. Select yıldız from personel. Çalıştırdığımda listelenmiş şekilde geldi. Şimdi bakın, ben mesela diyorum ki personel adına göre A'dan Z'ye, Z'den A'ya sıralansın. Ya da medeni hali erkekler şey, harfe göre sıralansın. Ya da e-mail'ine göre, ya da doğum tarihine göre, soyadına göre, harfe göre ya da T C kimlik numarasının aslında değerine göre sıralamasını istiyorum. Bunları nasıl yapıyoruz? Bunları order by komutu ile yapıyoruz. Order by komutu. Kullan-, kullanım şekli şu şekildedir. Select yıldız from tablo adı adı order by, order by sonda olur. Unutmayın. Yani where olsaydı ben şu araya where sıkıştıracaktım. Tamam. Order by her zaman sonda olur. Order by sütun adı adı ve ascending ya da descending. Yani şöyle yapalım. Artan sırada ya da azalan sırada. Tamam. Artan sırada ya da azalan sırada listelememizi sağlıyor. Şimdi sıralayalım. Order by neye göre sırala? Hangi alan olsun? Personel adı olsun. Artan sırada mı olsun, azalan sırada mı? Artan sırada olsun. Yani A, B, C, D diye gidecek. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Candan Cemil, Gökhan Gökhan, İlker, Naime, Selin, Selin. Peki descending yapsaydım. Desc. Yeniledim. Selin, Selin, Naime, İlker, Gökhan, Gökhan, Cemil, Candan. Tamam. Bu böyle kalsın. Tabii şöyle de bir şey var. İkinci aslında sütun adı bir. Sonra bir virgül daha. Sütun adı iki. Yine A S C ya da D S C. Şuna göre sıraladıktan, sıraladıktan hemen sonra tekrardan şuna göre sıralamasını yaptırabiliriz. Şunlarda, e, şey bozulmamışsa bunu devralacaktır. Dikkate alacaktır. Personel adına göre sıraladım. Şimdi mesela adrese göre sıralayalım. Diyorum ki adresi Adresi, tabii ben insert'e bastım. Adresi artan sırada hizalı. Beşiktaş, Beşiktaş, Beylikdüzü, Bey-, Beylikdüzü, Çekmeköy, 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 Kadıköy, Nişantaşı yaptım. Geliyorum diyorum ki doğum tarihine göre yap. Artan sırada. Yenilediğimde bin dokuz yüz yetmiş iki, seksen yedi, seksen dokuz, doksan iki, doksan beş, doksan sekiz, iki bin on altı. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe, yani büyük insan artan sırada dediğim için, e, iki bin on altı daha büyük olduğu için tarihsel olarak, e, böyle bir sıralama yaptı. Descending deyince de doğal olarak tam tersini yapacaktır. Evet, order by'ın çok bir, e, esprisi yok aslında ama çok kullanışlı bir şeydir. Personel adını tekrar sıralayalım ascending'e göre. Sonra da personel soyadına göre bunu hizalayalım. Onu da artan sırada yapalım. Yenilediğim zaman Candan Cemil, Gökhan Kandemir, Gökhan Tabure'yi önce aldı. Acaba ben bunu sildiğimde Gökhan Tabure'yi yine öne almadı. Ben diyorum ki mesela Gökhan Tabure'yi bunun bir üstüne alsın dersem acaba bunda olur mu? Şu an çok emin olamadım ama deneyeceğim. Descending dediğimde gördüğünüz gibi bu sefer Gökhan Tabure'yi Gökhan Kandemir'in önüne aldı. Neden? Yani ilk olarak personel adına göre sıralar. Bu sıralamada eşitliği bozamayan satırlar var ise virgülden sonraki sıralama devreye girer. Mesela Gökhan'da şunu kaldıralım tekrardan. Yenilediğimde Candan Cemil, Gökhan Gökhan, Gökhan Kandemir, Gökhan Tabure. Ama ben bunun için bir şey yazmadığım için direkt personel adına göre böyle yaptı. Selin Kuzu, Selin Sürmene. Diyorum ki ben soyadını da eşitliği bozulmayan satırlarda soyadına göre de yap. Ama bunu küçükten büyüğe yap. Büyükten küçüğe pardon. Yenilediğimde Gökhan Tabure buraya geçti. Selin Sürmene de Selin Kuzu'nun önüne geçmiş oldu arkadaşlar. Evet. Bu derslikte bu kadar. Order by zaten çok fazla bir şey yok. Ama çok dediğim gibi çok kullanışlı bir komuttur. S Q L'de kullanılan bütün komutlar gerçekten her zaman kullandığımız komutlar neredeyse. Ki ben zaten eğitim boyunca her zaman, ya benim normalde yaptığım, çalıştığım, kodladığım stilde kodladığım kodları, komutları size en çok kullandığım teknolojileri anlatmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.